Geldi.
Bugün Oğuz Müdürüm ilk defa bizimle balık avında.
Evet.
Biz kendisine bugün keyifli anlar yaşatacağımıza inanıyoruz inşallah.
İnşallah.
Bol trofeli balıklarla. Burada Nail kardeşim de var. Nail günaydın.
Günaydın kardeşim.
Ne düşünüyoruz bugün?
Güzel bir av geçeceğini tahmin ediyorum.
Her zaman yaptığımız gibi sürprizlerle dolu.
Kesinlikle. Aynen. Sürprizlerle dolu bir gün yaşayacağımıza inanıyorum yani.
Evet, şu an saat sabahın 5'i ve biz Zeytineli'nden açılıyoruz.
Evet.
Seyit Kaplan'dayız. Motor sesi kesildiğinde inşallah, inşallah.
Rast gelsin herkese. Herkese rast gelsin.
Söyle. Ama Oğuz Müdürüm bugün çok iddialı. <laughs> Kes.
Çipraları alacağım diyor.
Sabahki gördüğümüz çupralardan.
Evet, evet. Ortalama 4,5-5 kiloluktu onlar. Çekemedik ama. <laughs> Evet, bugün meşhur
Neydi ya? Manyak bir şey.
Merhaba, günaydın.
arkadaşım Sacit aramızda. Kendisi ne diyelim, mercana teknenin direğine dolamış adam.
Mercanlara fısıldayan adam.
<laughs> Mercanlara fısıldayan adam. Ve sevgili
Çuprayı aldığına gibi mercanı da alacağını düşünüyor ama öyle bir şey olmayacak.
Yani bizden başka kimse yok diyecektim suda ama varmış tekne orada.
var mı? Aa, biraz önce bir tekne geçtiydi ya. O yok, bir tane daha var ileride.
Şu an hiçbir şey düşünmüyorum.
Umutluyuz ama. Evet, müdürüm bir tasmaladı ama. Bir vuruş aldı gibi.
Dur.
Beni çekiyor.
Ha.
Bir dakika hocam. Sen biraz bırak.
Ulan Cem var ya.
<laughs> Sarıyor sürekli değil mi?
Orada bile beni buluyor.
Vallahi Cem'le kaçırdığım mercanın kavgasını yaparken niye çekmedin, niye almadın, niye görüntüyle
Mercanımızı aldık. Evet.
Bak bu da kaçıyordu, görüyor musun?
uğraştın derken tam evet Sacit ardından güzel bir mercan daha aldı.
Kaçar.
Evet.
Kardeş şanssızlığını kırdın. Bu da çok güzel.
Bu da. Evet.
Bu da çok güzel.
Abi demin gideni görsen bak anlatamam sana ya.
Ben görmedim. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Abi bak anlatamam ya.
Sen böyle kızdığına göre.
İki katı boyu var abi. Şöyle bir şeydi ya.
Sağlık olsun, yine alırım ya şimdi. Evet, hadi bakalım başladı hareketlik arkadaşlar.
Ben kurşunu ben değiştirmem lazım ya.
Cem'in bana nasıl kızdığını görseniz. <laughs> Sanki balığı Cem kaçırdı.
Adam bunların iki katıysa kızmaz mı adam ya?
Abi vallahi billahi dev gibi diyorum size ya.
Sana bir şey
Ben gör.
Gördüm abi.
yok ya.
Al içeri diyorum, o hala elini atmış arkadan fotoğraf makinesinin alsın videosunu çek.
Benim işim bu çekmek ya, ne yapayım, onu ayarlamaya çalışıyorum.
Abi sen
Ya
Benim işim balık.
çekmeyeceksin, Cem çekecek. Sen mi?
sen çek, her türlü mizansen yapılır ondan sonra.
Ya takarsın gene çekersin ya.
Kancayı iyice takarsın.
Seyit abi kamera dedi. Seyit abi kamera diyorsa fazlasıyla bir bildiği var. Yalnız evet, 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 çok güzel bir mercan.
Oo. <laughs> Seyit abi gerçekten görülmeye değer güzel bir mercan çekti. Boşuna kamera demedi bize. Rastgele kaptan. Evet, Seyit abiye misafir olun. Mercanlar size bedava. Doğru mudur abi?
Doğrudur abi, doğru.
<laughs>
Yemini getirsin tamam, sıkıntı yok.
Evet. Yemini getirsin yeter diyor.
Kopez
<laughs>
Nail tut bakalım.
Evet. Bakalım. Henüz ayna alamadık tabii.
Mercan o. Mercan.
Evet. Şu an Oğuz hocam büyük bir heyecanla bekliyor. Henüz ayna alamadık. Evet. Çok, çok güzel bir mercan. Çok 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 çok.
Hocam al içeriye. Hocam al içeriye. Tut hemen.
Evet. Mercan vuruşuydu zaten.
Uçmasın.
Belliydi. Gerçekten güzel bir mercan.
Tutsana lan Nail.
Evet.
Nail morali bozuluyor.
<laughs> Nail'im ayağını çekersen abicim kovanın içinde düşürmeden ben ona,
Nail atayım mı sen torbaya bunu?
Hocam kovanın içinden içeri çıkarma.
Bunu atayım mı torbaya?
Ne çeksene.
evet, o fotoğrafı hak eder. Yani o balık o fotoğrafı hak eder.
Hocam şöyle kaldır kendine doğru. Ben de bir göreyim.
Şimdi Oğuz hocam, bu senin tuttuğun ilk mercan mı oluyor?
İyi.
Ha, bugün ilk.
<laughs>
Nerede buradan mı çıkıyorsun?
Evet, gerçekten güzel bir mercan. Şöyle biraz yakınlaştırırsak daha iyi göreceğiz.
Hocam kaldır kendine doğru. Dönsün balık, balık dönsün.
Evet.
Heh. Çek.
Oğuz hocamın çok şık bir mercanı. Hadi arkadaşlar, mercandan gidiyoruz. Ve iyi mercanlar. Hadi Sacit, bekliyoruz.
Hadi inşallah.
Evet. Oğuz hocam şu an şov yapıyor. Günün balığı geliyor olabilir dedi. Heyecanlandırdı bizi.
Kamış.
Kamerayı kaptık hemen.
Bu kadar eğilmez o kamış.
Bakıyorum.
Evet. Hocam bak kamış.
Ve bu ana şahitlik yapıyorum.
Hocam aynı hızla git hocam.
Aa, şeyden geliyor, açıktan geliyor. Açıktan geliyor hocam.
Böyle gel.
Evet.
Geldi. Of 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 of.
Yine, oo, çok güzel bir mercan.
İki tane. İki tane. Alttaki ne? Kopez mi? Hocam al bunu yukarıya.
Çok güzel bir mercan.
Al hocam çek hocam, sar daha. Sar daha hocam.
Muazzam, muazzam.
Sar daha. Heh.
İşte buna gerçekten mercan denir.
Hey yavrum be.
Gerçekten çok şık.
Çek Cem çek.
Hocam şimdi dur şey yapacak.
Abi nerede aldın bunu?
Bugün Seyit Kaptan'la Zeytineli'ndeyiz.
Hocam işte sen böyle karışır.
Yaklaşık 100 metreye yakın bir derinlik.
Evet. Nerede bu? Şu var.
Evet. Oğuz hocam çok şık bir mercanıyla birlikte.
Hocam balıktan tut böyle.
<laughs> Oğuz hocam fotoğraf aşamasından sonra bana da dönersen bir canlı.
Alttakini de çeker.
Hocam kaydırmasın da.
Evet. Yalnız balığı tutma hocam.
Ya kaçarsa diye.
Yok. <laughs> Balığı tutma. Evet. Gerçekten Oğuz hocam ikinci defa üst üste mercan aldı. Ve gerçekten çok şık mercan.
Hadi bakalım. Ya nasip.
Hakkını vermek lazım. Hadi rastgele. Kovamızı görüntüleyelim şöyle. Çok şık. Evet, yeni konumda 85 metredeyiz. Cem ilk balığı, yeni konumdaki ilk balığı alıyor. Mercan olduğunu düşünüyor.
İnşallah.
Bizim de temennimiz mercan olsun zaten.
Ha görünmedi mi?
Hadi bakalım, kaçırdığımı mı tutacaksın Cem?
Aşağı basıyor.
Anos mu diyorsun şimdi?
Değil yani.
Dev bir karagöz geliyormuş.
Değil, karagöz değil. Bir görsen.
Aynayı alamadık henüz.
Gördüm ben.
Geldi, geldi, geldi. Mercan, mercan. Mercan. Mercan.
Değil.
Al sana mercan.
Ne dedim abi?
Değil abi. Ne dedin abi?
Namus demedim mi?
Vallahi büyük adamsın ha Nail.
<laughs> Çünkü
Abi
Ciddi büyük adam.
o kadar çok tuttuk ki Nail Anos. <laughs> Tecrübeli bu konuda.
Stilli gidiyor. Stop stilli.
geliş tarzını <laughs> biliyorum yani.
<laughs> Hadi be Nail, kim tutar seni?
<laughs> Anos.
Uzun süre sessiz kaldın. Sen bugün Anos canavarı oldun. Anosları bir bir yakaladım bakalım.
Seviyorum ya. Anosları seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Bir şey geliyor gibi olduğunu söyledi Nail. Derinlik 85 metre.
Bir şey geliyor da ne geliyor bilmiyoruz. Bakacağız.
Henüz ayna alamadık ama kamışın hareketine bakarsak evet var diyor bir şeyler.
Bir şey var da ne var?
Hafif titretiyor ucunu. Hadi bakalım. Çünkü serbest bıraktık. Çapa atmadık buraya. Akıntıya bıraktık tamamen oltaları. Evet mercan, çok güzel bir mercan. Çok güzel bir mercan. Wow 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 wow, kaçırma bunu. Bunu kaçırma. Kaçırma. Topla, elini al. Müthiş, müthiş. İşte ben dedim sana ama bak. Heyecan yaptım ya. Aynen Cem gibi heyecan yaptım
Cemo.
ama kızmadım. Heyecan yaptım. Bana gösterir misin? Boş ver ona.
Güzel.
Şu tarafı tutar mısın? Bir dakika. Nail şanssızlığını çok güzel bir mercanla kırdı.
Nihayet.
Cem bana kızmıştı kaçırdım diye ama ben heyecan yaptım fakat kızmadım. Gördüğüm için heyecan yaptım.
Demagoji yapma. Adam hasta etme.
<laughs> Oradan laf yetiştirme bana. Şunu bir gösterir misin?
Şu güzelliğe bak ya. Evet. Şöyle.
Gözlerim fırlıyor herhalde şeydik
Şanssızlığını kırdı arkadaşım ya. Sabahtan beri Hanosları tuta tuta.
Evet.
Hatta buna Hanos dedi. Büyük bir ihtimalle Hanos'tur gelen dedi.
<laughs> Seviyorum ya onu sonunda.
<laughs> Sen son dakikaların adamısın biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Daha bunun büyüğü gelecek. Hadi dostum.
İnşallah.
Rastgele diyelim. Ama şu balığı bir kere daha göreyim ya.
Evet be.
Şu güzelliğe bakar mısın ya? 85 metreden geldi ya. Şu sandalye harika. Seni de bir görüntüleyeyim. Biraz daha yüz seviyene kaldırırsan. Balığı harika. Bu görüntüleri almayı seviyorum ben. Hadi bakalım rastgele dostum.
Eyvallah, sağ olasın.
Ya.
Bir dakika tekrar söyle.
Zevkini almak istiyorum.
Yardımcı olayım mı? Ben çekeyim mi? Sen yoruluyorsun diye söyledim Cem'e.
Ha, bunu da kaçırırsın diye korkuyorum.
Bırak kiloluk geliyor zevkini alayım diye söylüyor bana.
Bunu da kaçırırsın diye korkuyorum, ondan öyle söylüyor.
<laughs> Cem hala kızgın bana ya. Sabahtan beri vallahi.
Şş, kafaya bak nasıl kafa atıyor.
Yani arkadaşlar Cem'in gördüğü ama benim göremediğim devasal bir mercan varmış, kaçırdım.
İki karış.
<laughs> Son anda <laughs> Cem <laughs> çekmemi istemiyor. Ama o kaçırdığım devasal mercandan sonra her atışımda ikişer ikişer aldım.
Ya ben buradan bir atıyorum sizin oradan çıkıyor.
Hadi boşalma.
Ha.
Cem'deki heyecanı görüyorsunuz. Harcadığı eforu görüyorsunuz. Derinlik 85 metre.
Neydi o? Hanos muydu?
<laughs> Geliyormuş bir tane küçük hanos. Cem'i atıyormuşum ben buradan. <laughs>
Kendim atlarım. Of.
Geliyor geliyor. İkili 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 ikili.
Şu kamış çek. Kamış çek.
Yo birli çok güzel. Çok güzel. Wow.
Ha bravo.
Evet gerçekten çok güzel.
Makus talihimi yendim.
Evet.
Şuradan alayım. Karanlık çıkması şöyle.
Küçükmüş lan bu. O kadar bastığına değmedi.
Neresi küçük ya? İnsaf ulan. İnsaf. Mercan görmesek kandıracaksın bizi ha küçük diye.
Neyse bu da idare eder. Ne yapayım artık.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi çok iyi. Bir daha göreyim şunu. Ben bunları görüntülemeyi <laughs> özlemişim.
Hadi ötekini de alacağım. Hadi oturacağım.
Ya ben burada tekniği de iyi ben.
Rastgele kardeşim.
Şuraya geçsene abi şu köşeye. Oradan atsana.
Oradan mı atayım?
Tamam at hadi.
Yok, buradaydı, buraya geldi.
Öyle yapalım.
Evet.
Sacit ne olabilir kardeşim?
Bakayım kaldım. Isparoz.
Isparoz.
Uf be.
Ve ısparozun abisi.
Maşallah.
Güzel bir gofez.
Maşallah Sacit. Ne?
Almış eline makinayı bize de vermiş orada.
<laughs> Sadece söyler misin?
Göz kasa tutturuyor bizi ya.
Sadece
Tutmayan.
şurada canlı canlı söyler misin? Ben kaçar kaçar mercan alıyordum.
İkişer ikişer adam mercan çekiyor, yeri değiştirelim diyor.
Ne yaptı? Sen mercan aldın.
Ben çekiyorum, sen kamışı değiştir diyor.
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız? Mercan çekmeye gel. Mercan çekiyoruz, kamışı değiştiriyoruz.
Artık şunu sallamasan da bir yerlere batmasa. He?
Yok böyle bir avlanma tekniği arkadaş ya. Kafayı tabureye sokup kamışı eline alıp <laughs> aa fırladı fırladı fırladı.
Sokma buraya kafayı.
Nihat.
Fırladı.
Aha geliyor, uf uf geliyor.
Fırladı. Balık geliyor abi, balık geliyor. Devam et, devam et.
Boşaldı gibi geldi de.
Devam et, hayır boşluk bırakma.
Abi taburenin içinden o kafayı çarpmadan nasıl çıkardın sen ya?
Sokarken nasıl soktuysam öyle.
<laughs> Evet, derinlik şu an 75 metre. Cem çok ani bir harekette bulundu.
Bağırtalım hani.
<laughs> Cem'in uykusunu kaçırdı bu pozisyon. <laughs> Evet, aynayı aldık. Ne olabilir? Mercan, mercan, mercan. Evet, ilk mercanımızı aldık.
Adam yattığı yerden mercan çekti ya.
Harbiden ya, ve biz onu canlı yayında. <laughs> Abi demek işin sırrı buraya gelip kamerayı açmaktaymış.
Evet.
<laughs> Cem ilk mercanını aldı. <laughs> Evet, Nail hocam minik bir karagöz tuttu. Örnek olarak da suyuna
Hemen suya bırakıyoruz.
Hadi maşallah.
iade çup. Bay bay.
Güle güle.
Evet. Gün yavaş yavaş ağarmakta.
Su çekme kovası değil.
Arkadaşlarımız heyecanla oltalarını suyla buluşturmakta.
Ne değil? Su çekme kovası değil.
Ne kovası değil?
Su çekme kovası.
Evet.
He, balık kovası değil yani.
Rastgele arkadaşlar.
Balık kovası, su çekme başka bir şey. Aha, şu ağza bak. Bir tane balık.
Şişmiş değil mi?
Hayır. Gel bak gel.
Balık mı var?
İçinde balık var.
Evet, yavru balık. Evet, şişmiş ama bir yavru balığı da yem yapmış kendine. Avcı yavlarlar böyle. Onu yem yap.
Şey yok.
Seyit Kaptan da takviyede bulunuyor. Şu an 75 metreden alıyoruz. Ufak olduğunu söylüyor ama
Bu 75 metreden fazla değil mi? Yarı yolda kalma.
Masanın üstüne. Oo.
Oo, iki tane anus.
iki tane anas.
İki tane birden çek.
Evet. Cem hala bana çok kızıyor. <laughs> Biraz önceki kaçırdığım mercandan beri Cem'in <laughs> fırçalarını yiyorum. Ama bu arada da bana kamerayı al eline dedi. Şu an ortalama 85-90 metrelerdeyiz. Henüz ayna vermedi. Aldım. Mercan. Mı?
Değil Lopez.
Oo.
Ama
Nasıl ağır geldi öyle ya? Yok, bıraktı bir şey onu.
bıraktı.
Bıraktı bir şey onu.
Gel dur.
Hadi bakalım. Bir hareketlilik başladı. Evet.
Kaçır.
Oğuz müdürümün elinde şık bir mercan. Bu mercanların resmi çekilir değil mi Oğuz hocam?
Evet. At Tuna'ya.
<laughs> Evet, rastgele arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet, güzel bir lidaki geldi. Gelin balığıyla birlikte.
Bundan mı
Güzel.
Şu gelin balığı da çok özel bir balık ya. Şunu bir gösterebilir miyim?
Çok güzel.
Nerede? Evet. Çok güzel tonları var.
Japon balığına benziyor.
Kuyruk kısmı, ağız kısmı.
Takım varsa Cem. Cem takım yok değil mi yani?
Çok güzel. Evet, yalnız bunu şu gördüğümüz arkadaş tuttu.
E dedik sana alalım diye.
Sacit.
Ben tuttum da Cem arkadaşım biraz tatmin oluyor.
Uzun uğraşlardan sonra evet, Cem yardımcı oluyor çıkarmaya kaba lidakiyi.
Ben çıkartırım ya, ayıp ediyorum. Ben biraz tut diye verdim onu sana.
<laughs> Biraz seyret değil mi?
Evet.
Bir kameralar karşısında çıkarsa ya şunu.
Ver hemen şunu çıkartmam da bu ne böyle? Japon balığı.
<laughs> Çok tatlı şey ya şu gelin balığı.
Ama yemlerimi sen döktün.
Biraz havaya kaldır, biraz havaya kaldır, biraz havaya kaldır.
Atmayın arkadaşlar, hemen ölüyor.
Yemlerimi döktün sen.
Biraz havaya kaldır.
Yemlerimi döktün hepsini ya. Ben onları başta balık tutardım.
Yalnız suya iade etmeye çalıştığımızda gelin balıkları hemen ölüyor. Hadi bakalım rastgele.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, geleceksiniz, kaptanınız Seyit Kaptan olmalı. Bakın, kendi tarlasının mahsulü olan karpuzunu bize
Ben sana.
Ha, geliyor.
keserek ikramda bulundu.
Yok bu boş bu ya.
Bir mercan daha geliyor.
Bu Seyit Kaptan'ın tarlasının mahsulü.
Bu boş boş bıraktık ya. Yediler.
Ellerine sağlık, emeklerine sağlık kaptan.
Karpuza gittik. <laughs>
Nail var mı?
Yok yok.
Evet hocam, uzun bir aradan sonra güzel bir mercanı daha kaptı.
Cem sen mi attın onu?
Ve bir günü daha sonlandırdık. Bir avın sonuna daha geldik. Dönüşteyiz. Bugün Zeytineli'nde yaptığımız
Bittik, bittik.
bittik değil mi? Yorulduk doğrusu.
Bittik. Ya bittim, yoruldum mu? Bitti. İptal yapıyor.
<laughs> Evet, şu an Zeytineli limana doğru dönüşe geçtik. Bugün avımızı noktaladık.